İstanbul'da ücretsiz bir şekilde binanızın sağlamlığını ölçebilirsiniz. Üstelik binanızın dayanıksız çıkması durumunda zorunlu tahliye kararı olmayacak. Sadece bilgilenmiş olacaksınız. İlk önce bina tespiti İ B B İstanbul sayfasına girin ve bilgileri doldurun. on gün içerisinde belediyeye bağlı ekipler gelecek ve ölçümü yapacaklar. Ölçümden sonraki on günde de sonucu iletecekler. En önemlisi de sonuç olumsuz çıksa dahi binanız riskli yapı ilan edilmeyecek. Dolayısıyla yıkım ve tahliye kararı çıkmayacak ama siz bilgilenmiş olacaksınız. Bu ölçüm İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Alper İlke ve çalışma arkadaşlarının geliştirdiği PERA iki bin on dokuz yöntemine dayanıyor. Bu şekilde İstanbul'daki yirmi dokuz bin iki yüz seksen yedi bina test edildi ve sonuçları iletildi. Bina dayanıksız çıksa da karar verme yetkisi bizde oluyor dedik. Peki yenilemek veya güçlendirmek isterseniz ne yapmalısınız? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş kurum ve kuruluşlara giderek bireysel başvuru yapabilirsiniz.